Hayatların derinliklerine birlikte iniyoruz. Bu kanalda sanatçılardan iş insanlarına, futbolculardan devlet adamlarına kadar iz bırakan tüm hayatların bilinmeyen yönlerine ışık tutacak, dönüm noktalarını ve ardında bıraktıkları izleri keşfedeceğiz.
Burası Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Fis köyü. Gördüğünüz size sıradan bir köy evi gibi görünebilir. Ancak işin aslı farklı. 27 Kasım 1978'de bu evde ilginç bir toplantı yapıldı. O toplantıda bir örgüt kuruldu. O örgüt PKK. Abdullah Öcalan örgütün lideri seçildi. Modern Türkiye'nin en kanlı yıllarına sahne olan bir dönem başladı ve Öcalan'la örgütün tarihi adeta iç içe geçti. Türkiye'nin ve birçok batılı ülkenin terör örgütü olarak nitelendirdiği PKK, 12 Mayıs'ta 40 yıldan uzun süren silahlı mücadelesine son verdi. Böylece bir örgüt tarafından bir devlete karşı yürütülen en uzun soluklu silahlı mücadelelerden biri bitti. Peki bu süreçte neler yaşandı? Bugüne nasıl gelindi? PKK'nın temelini atanlar Ankara'da Apocu olarak tanınan Marksist-Leninist Kürt ve solcu öğrenciler. PKK'nın amacı sosyalist bir Kürt devleti kurmaktı. 12 Eylül 1980'deki askeri darbe sonrası Diyarbakır E tipi cezaevindeki işkenceler PKK'nın halk tabanında karşılık bulmasında etkili oldu. Darbeden bir yıl önce 1979'da Abdullah Öcalan Suriye'ye geçmişti. Öcalan PKK'nın daha rahat hareket ettiği Suriye'de Kürtlerle doğrudan temastaydı. O yıllarda Suriye'den PKK'ya çok sayıda katılım oldu.
The PKK want full independence for Kurdistan and they'll fight for it, though their hopes of a homeland of their own seem for the moment to be even more slim than those of the Palestinians training in the next valley in this lawless part of Lebanon.
PKK, Türkiye'deki darbe sonrası Lübnan'ın kontrolündeki Bekaa Vadisi'nde güçlendi. 1984'te uzun süreli halk savaşı ilan etti ve aynı yıl 15 Ağustos'ta eş zamanlı saldırılarla ilk kez Türkiye'de askeri noktalara hedef aldı PKK. Bu saldırılar Siirt'in Eruh, Şırnak, Pervari bölgeleriyle Hakkari'nin Çukurca ilçesinde düzenlendi. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla PKK da Marksist ideolojiden uzaklaşmaya başladı. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın barış girişimleri sonrası Abdullah Öcalan 20 Mart 1993'te ateşkes ilan etti. Özal süreç devam ederken 17 Nisan 1993'te hayatını kaybetti. Bir ay sonra en büyük saldırılarından birini düzenledi PKK. 24 Mayıs 1993'te PKK militanları Elazığ Bingöl Karayolu'nu kesti. Otobüsteki silahsız 33 asker kurşuna dizilerek öldürüldü. Saldırıyla ateşkes de son buldu. Öcalan daha sonra saldırıdan haberi olmadığını savundu. PKK özellikle köy korucularının yoğun yaşadığı yerlerde sivillerin öldürüldüğü çok sayıda saldırı düzenledi. Örneğin 5 Temmuz 1993'te Erzincan'ın Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyünde 31 köylü PKK saldırısında hayatını kaybetti. Türkiye'nin tarihindeki en kanlı ve karanlık dönemlerden biriydi 90'lar.
These people who live in Southeast Anatolia, be it Kurds or Turks, they want their right, the right to live. They want security there.
25 Haziran 1993'te başbakan olan Tansu Çiller'in stratejisi PKK'yı askeri yöntemlerle ortadan kaldırmaktı. Düşük yoğunluklu savaş adı verilen yoğun çatışmaların yaşandığı bu yıllarda Meclis Göç Araştırma Komisyonu'na göre 2500'den fazla köy ve mezra boşaltıldı. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın verilerine göre 1990'lı yıllarda 6000'den fazla kişi işkence gördü. Faili meçhul cinayetler ve gözaltında kayıplar arttı. Çatışmalarda siviller de dahil en az 40.000 kişinin hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Abdullah Öcalan Türkiye'nin yoğun baskıları sonucu Suriye'den çıkartıldı. Rusya, İtalya, Yunanistan ve Kenya'ya gitti. 15 Şubat 1999'da uluslararası bir operasyonla Nairobi'de yakalandı. Türkiye'ye götürüldü, idama mahkum edildi. Ancak 2002'de idam cezası Avrupa Birliği uyum yasalarıyla kaldırılınca cezası ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet hapse çevrildi. PKK önce 1999'da tek taraflı ateşkes ilan etti. Silahlı güçlerini de Türkiye'den çekmeye başladı. PKK, Murat Karayılan'ın açıklamasıyla 1 Haziran 2004'te tek taraflı ateşkese son verdi. Dağlardaki çatışmalar yeniden şehirlerde devam ediyordu. PKK, Türkiye'nin batısında özellikle turistik bölgelerde birçok silahlı ve bombalı saldırı düzenledi. PKK 21 Ekim 2007'de Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dağlıca köyünde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef aldı. 12 askerin hayatını kaybettiği saldırı sonrası TSK, PKK'nın Kuzey Irak'taki üslerine büyük bir askeri harekat gerçekleştirdi. 2002'de iktidara gelen Adalet ve Kalkınma Partisi, 2009'da Kürt Açılımı adıyla bilinen demokratikleşme sürecini başlattı. Kürtlerin haklarının genişletilmesi, PKK ile çatışmaların sona ermesi planlandı. Öcalan'ın çağrısıyla Kandil Dağı ve Mahmur kampından gelen 34 PKK'lı Habur sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapıp teslim oldu. Süreç muhalefet ve kamuoyunda ciddi tepkilerle karşılaştı. Açılım sonuçsuz kaldı. 2009-2011 yılları arasında Milli İstihbarat Teşkilatı ve PKK temsilcileri arasında Norveç'in başkenti Oslo'da görüşmeler yapıldı. Oslo sürecinin çökmesini Suriye'de 2011'de iç savaşın başlaması izledi. 2012'de dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan bu kez çözüm süreci adı verilen bir girişim başlattı. 21 Mart 2013'te Diyarbakır'daki Nevruz kutlamalarında Abdullah Öcalan'ın mektubu okundu. Öcalan PKK'dan silahlı güçlerini sınır dışına çıkarmasını istedi. 25 Nisan 2013'te Murat Karayılan, Kandil'de PKK'nın 8 Mayıs'ta geri çekilmeye başlayacağını duyurdu. 28 Şubat 2015'te İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hükümet yetkilileriyle İmralı heyetlerinin toplantısı sonrası 10 maddelik bir mutabakat metni açıklandı. Öcalan PKK'ya silahsızlanma kongresi toplama çağrısı yaptı ancak kongre bir türlü toplanmadı. 7 Haziran 2015'te yapılan genel seçimde AKP iktidara geldiği 2002'den bu yana ilk kez mecliste çoğunluğunu kaybetti. Halkların Demokratik Partisi HDP ise tarihinin en büyük seçim başarısını yakaladı. %13 oyla 80 milletvekili çıkardı. Oyas IŞİD Suriye'de, Kobani'de yenildi, PYD güçlendi. KCK 11 Temmuz'da ateşkesi sona erdirdiğini açıkladı. 3 gün sonra Devrimci Halk Savaşı adıyla yeni bir süreç başlattığını duyurdu. 22 Temmuz'da Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde iki polisin evlerinde öldürülmesiyle çözüm süreci fiilen sona erdi. KCK 12 Ağustos 2015'te Kürdistan halkı için öz yönetimden başka bir seçenek kalmamıştır diyerek çatışmaları şehirlere taşıdı. 8 ilde bazı ilçelerde öz yönetim ilan edildi, öz savunma adıyla barikatlar kuruldu, hendekler kazıldı. Hükümet sert tepki gösterdi. Sokağa çıkma yasağı ilan edilen ilçelerde güvenlik operasyonları başlatıldı. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın raporuna göre çatışmalarda en az 310 sivil hayatını kaybetti. Hükümet sivil ölümlerinden PKK'yı sorumlu tuttu. TSK'nın operasyonlar sırasında sivilleri korumak için tüm önlemleri aldığı vurgulandı. Hendek operasyonları sürerken PKK birçok karakol ve askeri noktaya intihar saldırıları düzenledi.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
PKK'nın feshine giden süreci ise tarihi bir açıklamayla MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli başlattı. Bahçeli Ekim ayında arka arkaya yaptığı açıklamalarla gündemi belirledi. MHP liderinin konuşmalarıyla başlayan süreç, DEM Partililerin Öcalan'la görüşmeleriyle şekillendi ve 27 Şubat'ta bu fotoğrafla ete kemiğe büründü. Öcalan PKK'ya silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı yaptı. PKK önce 1 Mart'ta derhal geçerli olmak üzere ateşkes ilan etti. 5-7 Mayıs tarihlerinde 12. Kongresini topladığını, Öcalan'ın çağrısı temelinde tarihi öneme sahip kararlar aldığını duyurdu. Ve örgüt 12 Mayıs'ta kendisini feshetme ve silahlı mücadeleye son verme kararı aldığını açıkladı. Böylece 41 yıl silahlı mücadele veren PKK'nın da sonu gelmiş oldu. Abdullah Öcalan'ın 1978'de Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fis köyünde kurduğu PKK, 47 yıl sonra Kuzey Irak'ta aldığı kararla kendini feshetti.
Bir başka hayatın perde arkasında buluşmak üzere. Unutmayın, her başarı bir geçmişin eseridir. Hoşça kalın, takipte kalın.